Konuşmayı bilmem pek. Lakin ben yazarım. Ağaç da çizerim harflerimle, kuş ve kelebeğe kanat da takarım. Konuşmayı bilmem pek. Lakin ben yazarım. Hem yaprak dökerim hazanda, hem de baharda çiçek açarım. Konuşmayı bilmem pek. Lakin ben yazarım. Ne düşmana göz yumarım, ne de dostuma gözlerimi kaparım. Konuşmayı bilmem pek. Lakin ben yazarım. Güle aşkı isim takarım. Bülbülü olup o gülle sevda da yaşarım. Konuşmayı bilmem pek. Lakin ben yazarım. Cümlelerce gülerim oğlumla, hem de babama harf harf ağlarım. Konuşmayı bilmem pek. Lakin ben yazarım. Ne yaşama nokta koyarım, ne de nokta silip ölümden kaçarım. Usta, bugün 10 Haziran 2014. Bugün pek yazasım yok. Az biraz da ruhsuzum. Kelimeler silik ya da ben gözlerimi yormuşum. Bugün pek yazasım yok. Az biraz da mutsuzum. Dalgınım usta. Kalemimi de dünde unutmuşum.